Bugün İkizler Burcu için iletişim ve sosyal etkileşim ön planda olacak. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, yeni bilgiler edinmenize ve farklı bakış açıları kazanmanıza yardımcı olacaktır. Meraklı yapınız, çevrenizdeki insanları etkilemek için harika bir fırsat sunuyor. Aynı zamanda iş hayatında da bazı yeni projelere başlamanız için ideal bir günü. Ekip ruhunu ön planda tutarak birlikte çalıştığınız kişilerin fikirlerine de açık olmalısınız. Nar. İşbirliği yapmanın gücünü deneyimleyeceğiniz bu süreçte başkalarının katkıları sizi daha ileri taşıyabilir. Duygusal ilişkilerde ise açık iletişimin önemini unutmayın. Partnerinizle veya ilgilendiğiniz biriyle gerçekleştireceğiniz derin sohbetler aranızdaki bağı güçlendirebilir. Duygularınızı net bir şekilde ifade etmeye çalışın. Bu, karşınızdaki kişiyi daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Günün sonunda kendinize zaman ayırarak zihninizi dinlendirmeyi unutmayın. Sevdiğiniz bir aktiviteyle günü keyifli bir şekilde kapatabilirsiniz galiba.